Hiç güzel güzel farınızı sürerken birden kaşınıza kadar çıktığını fark ettiniz mi? Farı da fazla kaçırmış olabilirsiniz ama ne olursa olsun oldukça sinir bozucu bir durum olduğu kesin. Ama hiç üzülmeyin, çözümü çok basit. Makyajın bütünlüğünü bozmadan ben bu fazla farı nasıl sileceğim diyorsanız yapmanız gereken tek şey elinizin üzerine birazcık kapatıcı almak. Yumuşak uçlu bir fırçanın ucunu alacağız bunu. Yalnız kalın bir katman halinde olmamasına özen gösterin. Sonra fazla olduğunu düşündüğünüz bölgeleri yumuşak hareketlerle uygulayın. En sonunda ise açık renkli bir far alacağız ve hem kapatıcıyı sabitleyeceğiz hem de geçişi iyice yumuşatacağız. Ve korkunç derecede abartı bir fardan <laughs> normal miktarda bir gölgelendirme yaratmayı başardık. Gördüğünüz gibi bu çözüm çok basitti. Sıradaki problem gelsin. Eyeliner çekmenin zorluğunun hepimiz farkındayız tabii ama burada asıl zor olan şey düz bir çizgi çekmek değil. Evet, o da zor ama asıl zorlandığımız iki gözü denk getirmek. Üstelik eyelinerla inatlaşmadan. İnce uçlu bir makyaj temizleme çubuğu ve yağ bazlı bir makyaj temizleyiciyle eyelinerın üst kısmını temizliyorum. Gözün iç kısmını dışarı doğru, dış kısmını da içeri doğru hareketlerle temizleyeceğim. Bu sayede kırışmayı minimumda tutacağız ve eyeliner'ı dağıtmayacağız. Hepsi bittikten sonra pamuğun temiz köşesiyle yağ bazlı temizleyiciyi göz kapağımdan alıyorum. Çünkü bu eyeliner'ı düzgün sürmemizi engelleyecek. Ve farın açılan yerlerini tekrar dolduruyorum. Göz kapağınız kızardığı için farınızın eski kapatıcılığında olmadığını fark edebilirsiniz. Böyle bir durumda fırçanızı ıslatarak farı kullanmak sorunu çözecektir. Her şey bittikten sonra da bu sefer düzgün bir şekilde eyeliner'ı sürüyorum. İnşallah. Maskara sürerken günlük hayatta ufak tefek sıkıntılar yaşamamız zaten olağan. Fakat asıl kötü olansa <gasps> işte bu. <laughs> Anda bu. <laughs> Ay dur, o kadar üzülme kız. Şşt, ağlama. Nereye gidiyorsun? Aa, peçetesini de aldı. Tipe bak. Tüm makyajın geri döndürülemez bir biçimde bozulduğuna inanıyor olabilirsiniz ama hayır, umudunuzu kaybetmeyin, bunu bile toparlayacağız. Öncelikle yapmanız gereken şey beklemek. Çünkü maskara kurumadan temizlemek yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi oluyor çoğu zaman. Temizlemek yerine aksine bulaştırıyor oluyorsunuz. Biraz sabır, makyajın geri kalanını yapın eğer yapabiliyorsanız. Ve sonra tekrar bir kulak çubuğu yardımıyla dönüp bunları temizleyeceğiz. Gözün altını aslında makyaj temizleyicisiyle temizleyebilirsiniz. Çünkü her zaman kapatıcıyla üzerinden geçme lüksümüz var. Gözün üstü içinse kuru bir kulak çubuğu yardımıyla dairesel hareketlerle sürekli kulak çubuğunu çevirerek temizleyin ve çok fazla bastırmayın. İnatçı lekeler ve eyelinerınızla birleşen maskaralardan kurtulmak için ise farınızı nemli bir fırçaya alarak bununla uygulayabilirsiniz. Bu sayede kapatıcılığı arttırmış olacağız. Gözaltı kapatıcısını da uyguladıktan sonra tüm bir dağınıklıktan kurtulmuş oluyoruz. Görüyorsunuz ki bu kadar zorlu bir sorunda bile çözüm üretilebiliyor aslında.
Yok ben bununla uğraşamam, hiç hapşırmayayım diyorsanız o zaman hapşıracağınızı fark ettiğiniz anda dilinizi üst damağınızın dişlerinizle birleştiği yere güzelce bastırarak hapşırığınızdan kurtulabilirsiniz. Evet, bu gerçekten işe yarıyor. Bir diğer yöntem de dudağınızı çekmekmiş ama o işe yaramadı bende. Evet, test ettim. <laughs> Küçük ama can sıkıcı bir sorun, göz kalemi sürerken dokunduğunuz yerdeki kapatıcıyı ya da fondöteni kaydırmak. Sorun küçük olduğu için çözümü de oldukça basit. Tek yapmanız gereken şey göz kalemi sürerken gözünüzü parmağınızla değil bir kulak çubuğu yardımıyla açmak. Kulak çubuğu gibi birazcık daha sivri cisimleri gözünüze yaklaştırmakta sıkıntı yaşıyorsanız, ki yaşıyorsanız aslında göz kalemi süremezsiniz. Neyse, her zaman bunun için makyaj süngeri de kullanabilirsiniz. Far ya da pigment uygularken yanaklarınıza dökülüp ten makyajını rezil etmesinden şikayetçi misiniz? Eminim öylesiniz. Aslında bunun en basit yöntemi göz makyajını ten makyajından önce yapmak ama bazen kaza geliyorum demiyor. Eğer olduysa bunu süpürdüğünüzde de bulaşıyorsa bir diğer yöntem de kaleme benzer silindir bir cismin etrafına dışarı doğru gelecek şekilde bant sarmak ve bu bant yardımıyla aynı bir rolon gibi yanağınızdaki tüm dökülenleri toplamak. Özellikle pigment gibi çok yapışan ürünlerde ya da koyu renkli farlarda, süpürdüğünüz zaman bile bulaşan farlarda bu yöntem çok etkili oluyor. Tek handikapı birazcık da kapatıcınızı kaldırıyor oluşu. O kadarını da göz ardı edeceğiz artık. Bir diğer yaygın makyaj kazası da pudra ürünleri fazla kaçırmak. Bazen farkında olmadan ya da kullandığımız fırçanın yapısı itibariyle jerk diye fazladan ürün alıp yanağımıza yapıştırabiliyoruz. Bu durumdan kurtulmak için tek yapmamız gereken şey kuru ya da ıslak fark etmez bir makyaj süngeri yardımıyla hafif hareketlerle fazla ürünü silmek. Çünkü fırçaların aksine makyaj süngeri fazla ürünü temizliyor. Eğer kaşlarınızı çok yoğun, belirgin ve koyu sevmiyorsanız kaş kontürü yaparken biraz fazla kaçırınca eminim sinirleriniz bozuluyordur. Fazla üründen kurtulmak için bir kaş tarağı ya da eski bir maskara fırçanız yardımıyla kaşlarınızı tarayabilirsiniz. Eğer yeterli gelmezse kaşların arasına sıkışan ekstra üründen kurtulmak için kulak çubuğu da kullanabilirsiniz. Belki günlük hayatımızda karşılaştığımız bir problem değil ama özel günlerde canımızı çok sıkan bir şey: takma kirpiğin içinin çıkması. Takma kirpiğin iç bölgesini yapıştırmak için bir eyeliner fırçası ya da dikkatli olmanız kaydıyla bir kürdanın ucuna takma kirpik yapıştırıcısı alıp bunu hafif hareketlerle kirpiğin arkasına uygulayabilirsiniz. Yaklaşık 30 saniye bekledikten sonra kirpiğinizi yerleştirebilirsiniz. İşte bu kadar. Yazın favorisi olan lip glosslardan dudağınıza sürdünüz, saçlarınızı güzelce açtınız ve sonra unutup başınıza eğdiniz. Ne oldu? Saçlar yapıştı değil mi? Bu saçları önünüzden çekmeye çalışırken ruj da beraberinde geldi. Hep mundar oldu bütün makyaj.
Kulak çubuğunu sürekli döndürerek lip gloss'u bulaştırmadan ten makyajınızdan çıkarabilirsiniz. Ama bunun hiç olmamasını istiyorsanız tek yöntemi saçlarınızı toplamak. Ne yazık ki açık saç ve lip gloss ikilisi özellikle saçlarınız uzunsa hiçbir zaman hayırlı sonuç vermiyor. Lip gloss'tan kurtulmanın sevinciyle kocaman gülümserken birden diğer makyaj kazasıyla karşılaşabilirsiniz. Rujun dişe bulaşması. Bunun en pratik ve basit yöntemi parmağınızı dudaklarınızın arasına yerleştirmek. Bu sayede iç bölgedeki fazla rujdan kurtulmuş oluyorsunuz ve dişleriniz de geçmiyor. Aa ama elim kirlenmesin derseniz bunu bir peçete yardımıyla da yapabilirsiniz. Fakat o zaman istediğiniz miktardan biraz daha fazla çıkarma ihtimaliniz bayağı yüksek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıya da sizin en nefret ettiğiniz makyaj kazalarını yazarsınız yorum olarak çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.